Ya aynen bizim bu tarafı gösteriyor.
Arkadan.
Normalde bu taraftan geliniyor.
Değil mi?
Okan Pişkin. Hasat olarak, verim olarak iyi ama fiyat olarak aynı geçen senelerde devam ediyoruz. Yani pek de memnun değiliz. Geçen sene de yirmi yirmi beş bandındaydı. Bu sene de aynı. on beşte yirmi beş arası kaliteye göre değişiyor. Meysu da aynı, geçen sene beş liraydı. Bu sene de beş lira. Yani hiçbir farklılık yok. Pazarda bizden aldıktan sonra çok farklı fiyatlarda gidiyor tabii. En, en düşüğü otuzda elli arası. Hangi sene ne kadar az zarar ederiz diye onu düşünmekten bir şey yapamıyoruz. Demin de dediğim gibi karınca misali her sene üstümüze basıyorlar ama biz yeniden küllerimizden yeniden doğmaya çalışıyoruz. İnşallah bu çiftçiyi küstürmemeye çalışırlar. Küstürürseler eğer var ya, bilmiyorum artık. Yani bu işin sonunu ben hiç iyi görmüyorum. Yani her sene daha kötüye gidiyor. Daha iyiye gitmesi gerekirken emeğimizin karşılığını biz hiçbir zaman alamıyoruz. Ama biz devamlı üretmeye devam ediyoruz. Bilmiyorum. Görüyorsunuz ağaçlar kırıldı. Burası komple suydu zaten. Ee, bayağı su vardı. Çektirdik işte. Çekti kendi kendine. Şükürler olsun. Çok aşırı bir zararımız olmadı ama yine kırılan dallar oldu. Çürüyen meyveler oldu. Yani şükürler olsun az bir zayiatla atlattık. Geçen seneden az daha fazla verim. Geçen sene daha düşüktü. Hasatta biz sabah erken saatlerinde, bugün hava güzel, bulutlu olduğu için devam ediyoruz. Normalde şeftaliye saat beş beş buçuk gibi başlıyoruz. ona kadar. Çünkü ondan sonra çok tozu şeyi olduğu için yakıyor. ona kadar halletmemiz gerekiyor. beşte kalkıyoruz, kasalarımızı yapıyoruz, onda hale götürüyoruz, satıyoruz. Eğer kalırsa akşamüstü yapıyoruz ama genellikle sabah saatlerinde daha uygun oluyor. Tozdan falan fazla etkilenmemiş oluyoruz. Bu sene e, tonaj burada yirmi dönüm yer var. E, otuz ton civarı gibi bir meyve çıkar diye tahmin ediyoruz. Öyle yani. Çekti Allah.
Sen nesin? Aynen.